Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Yengice Bürosu tarafından Kerkük'te üniversitelerde okuyan Yengiceli öğrenciler için futbol turnuvası düzenledi. Turnuva, Kerkük'te yaklaşık 100 öğrencinin takımlar eşliğinde 4 üniversiteden katılımıyla düzenlenen turnuvanın final maçı Cafer El Sadık ve Kitap Üniversitesi arasında oynandı. Turnuvaya Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Murat İmadettin, Irak Türkmen Cephesi Selahattin İl Başkanı Yardımcısı Akil Ali Haşim Muhtaroğlu, Yengice ahalisi ve futbol severler katıldı. 5 golle maçı alan Cafer Sadık Üniversitesi turnuvanın şampiyonu oldu. Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Başkanı Murat İmadettin, spora teşvik amaçlı bu gibi faaliyetleri düzenlediklerini belirtti.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Yengice Bürosu olarak Kerkük'te bulunan 4 üniversite arası öğrenci, Yengice öğrenciler, Türkmen öğrencileri için spora teşvik amacıyla Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği başlatmış olduğu gençleri spora yönelik teşvik amacı başlatmış olduğu bugün final maçı olarak Kerkük'te 4 üniversite katılarak aşağı yukarı buna bir 100 öğrenci katılmıştır. Biz her zaman gençlerimizin yanındayız. Spora teşvik amaçlı her ne faaliyet var ise durmuşuq ve desteğindeyiz.
Irak Türkmen Cephesi Selahattin İl Başkan Yardımcısı Akil Ali Haşim Muhtaroğlu, Irak Türkmen Cephesi olarak desteklemeye devam edeceklerini söyledi.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği'nin Yengice Bürosu tarafından düzenlenmiş oldukları Şehit Adnan Rıfat turnuvasının son maçıydı. Yengice halkı burada hazır oldu. Kerkük'te yaşayan tüm Yengice halkımızdan gelen gençlerimiz oldu burada. Sağ olsun Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Yengice Bürosu tekrardan aylardır açıldığından sonra güzel faaliyetlere kalkır. Yengice gençlerine hizmet etmek için spor alanında olsun, muhtelif alanlarda olsun. Tabii biz de Irak Türkmen Cephesi olarak her zaman bu gibi faaliyetlerin, spor faaliyetlerin özellikle de Düzhurmatı'nın Beyat köylerinden göçmen olan köylülerimizin, halkımızın bu gibi faaliyetlerini sürdürmeye çalışmaktayız inşallah.
Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Yengice Sorumlusu Müslüm Hasan, turnuva hakkında şunları söyledi.
Bir butula düzenlendi. Bu butulamızın adı oldu, şehidimiz adına oldu. Şehit Adnan Rıfat Düger. Bu butulaya dört feriklerimiz katıldı. Özellikle Yengice talebelerimiz katıldı. Hedefimiz o değil ki takımlarımız kazansın, kas alsın, şey olsun, yok. Tek hedefimiz talebelerimiz bir araya getirmek ve milletimiz bir yere toplamak.